Bugün burada Antalya Arkeoloji Müzesi binamızın yıkımını durdurmak için toplandık. Kültür Turizm Bakanlığı yirmi Mart iki bin yirmi beşte çok kapalı kapılar ardında müzenin yıkılacağını duyurdu. Gerekçe olarak binanın depreme dayanıksız olmasını ve artan depolama ihtiyacını gösterdiler. Avrupa Konseyi'nden yılın müzesi ödülünü almıştır. O ödül bugün orada sergilenmektedir. Binanın kültürel bir varlık olarak korunması için Antalya Kültür Varlıkları Bölge Kurulu'na biz başvuruda bulunduk. Tescil edilmesini talep ettik. Ancak tescil talebimiz reddedildi. Arkasından Yüksek Kurul'a başvurduk ama Yüksek Kurul henüz bir açıklama yapmadı. beş Haziran'da müzenin taşınma ve yıkım ihalesinin yapıldığını duyduk. Hatta geçtiğimiz hafta firma yetkililerin müze personeline taşınma takvimini anlattığını ve müzenin yedi Temmuz Pazartesi günü ziyarete kapatılacağını öğrendik. Bu durum kabul edilemez. Müze Çalışma Grubu olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı'na sesleniyoruz. Yıkım kararını derhal erteleyin. Durdurun. Tüm uzmanların görüşlerini paylaşacağı bir çalıştay düzenleyin. Gelin ortak bir akılla hareket edelim. Antalya Arkeoloji Müzesi'ne artan depolama ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde yıkarak değil, restore ederek koruyalım, nice yeni müzeler açalım. Antalya halkının müzesine sahip çıkarak bu yıkımı durduracağına inanıyoruz.